Merhaba canlar, ben Tansel Hoca. Güzel öncüllü bir soruyla karşınızdayım. Yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri milli cemiyetlerin ortak özelliklerindendir? Milli cemiyetler bölgeseldir. Dergi, gazete ve basın yolunu kullanarak bölgede Türklerin fazla olduğunu hem yurt içine hem de tüm yurt dışına arkadaşlar duyurmak için amaç edinir. Dolayısıyla öncüllere bakacak olursak silahlı direniş denir demiş. Hayır arkadaşlar, sadece dergi ve gazete vardır araç olarak, silah yoktur cemiyetlerde, unutmuyoruz. Halkı bilinçlendirme dergi ve gazete dedim zaten. Amaç odur cemiyetin amacı. Ee, üçüncü öncülümüze baktığımızda zaten dergi ve gazeteyi eklemiş. Bakın bir dergi ve gazete mantığından iki öncüle de ulaşabildim. E, cevabımız ne olacak? iki ve üçüncü öncüllerimiz olacaktır. Arkadaşlar kaydetmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.